Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bilgiler getirdim. Yalı Çapkını'nın Seyran'ı ortalığı kasıp kavurdu. Trendler ondan sorulur. Yalı Çapkını'nın 10. bölümünde Seyran'ın tercih ettiği kıyafetler gündem oldu. 2023 modasına uygun giyinen Seyran karakterinin her giydiği ortalığı kasıp kavuruyor. İşte Yalı Çapkını'nın Seyran'ın 10. bölümünde giydiği kıyafetler ve fiyatları. Afra Saraçoğlu'nun oynadığı Seyran karakteri kıyafetleriyle yine gündem oldu. Reytingleri alt üst eden Yalı Çapkını dizisinde merak edilen kıyafet ve fiyatları sizler için derledik. Oyunculara 2023 modasına uygun tasarlanan kıyafetler seyircileri her hafta performansıyla Afra Saraçoğlu da bu konuda oldukça iyiydi. Seyircilerin çoğu güzel oyuncunun dizide stilistler tarafından seçilen kıyafetlerinin marka ve fiyatlarını araştırıyor. Öte yandan Seyran karakterinin soft makyajı ve saçlı da 2023 yılında sadeliğini kanıtladı. Ünlü markaların kıyafetlerini giyen Seyran'ın bu hafta üzerinde trench coat'un fiyatı 5000 TL idi. Öte yandan giydiği beyaz gömlek 1275 TL iken trencin altında giydiği pantolon 2000,5 TL, bluz ise 3000 TL olduğu iddia ediliyordu.